Eysi, beklemekten başka çaremiz yok. Yani 2 güne belli olurmuş sonuç, öyle dedi.
Ya iyi tarafından bakmaya çalış. Tarık Bey el attı olaya en azından.
Tarık amca iyi adamdır. Ama o kaydı gerçekleştiremeyecek.
Ya senin hafızan mı zayıf? Ben sana bir daha gözüme görünme demedim mi?
Vallahi ben de meraklı değilim ikide bir seninle karşılaşmaya, böyle azar işitmeye. Şu iş bitsin, sen yoluna ben yoluma. Ama Tarık amca bütün iyi niyetine rağmen bir şey yapamaz.
Tarık Bey yardım edeceğim demişti. Kurul toplanacakmış.
Mümkün değil, toplayamazlar. Adamların hepsi ayrı dağda. Ki Mümtaz faktörü var. Mümtaz'da da kimse öyle karşılıksız iyilik yapacak göz yok. Yani zor.
Bir an ümit etmeye gelmiyor ya. Olmayacak bu iş. Belli. Ya olmayacak, baksana imkansız artık.
Ben imkansız demedim. Tarık amca yapamaz dedim.
Kim yapacak peki?
Ben.
Ozan, Allah aşkına git başımızdan.
Hanımefendi, kaydın yapılsın istiyorsan birlikte hareket etmek zorundayız.
Ne yapacaksın peki?
Öğrenci işlerine girmemiz lazım. Oradan YÖK'ün sisteminden kaydını yapacağız. Zaten dün benimle karşılaşmasaydın yapacakları bu değil miydi? Tamam. Onlar yapamıyorsa biz yaparız.
Ben bununla değil öğrenci işlerine, şuradan şuraya gitmem.
Ne yaptınız? Anlaşılan hala bir karara varamamışız.
Vallahi hanımefendi sen gittikten sonra tek bir kelime bile etmedi.
Ya senin hiç aklın alıyor mu? Ya yakalanırsak ne olacak?
Yakalanmayacağız.
Hayır, İnsan kendinden nasıl bu kadar emin olabiliyor onu hiç bilmiyorum zaten.
Ben ailem yüzünden bu işlerin içinde büyüdüm diyorum. Anlaşılmasının imkanı yok. Liste yarın YÖK'e gönderilecek. O saatten sonra Mümtaz bile istese bir şey yapamaz.
Yok. Bence yine de tehlikeli. Tarık Bey'i beklememiz daha doğru olacak.
Vallahi kızlar ben de başınızı belaya sokmaya meraklı değilim. Ama söylüyorum size, Tarık amca bütün iyi niyetine rağmen o kurulu toplayamaz.
Ya ben neden böyle riskli bir karar almak zorunda kalıyorum ki? Hayır, yanlış bir şey yapmadım.
Yapmadın tabii.
Alnın teriyle bir okul kazanmışsın. Hem de tam burslu kazanmışsın. Benim gibi zengin, şımarık, Mümtaz gibi paragöz bir idarecinin bunu elinden almasına izin vermemelisin.
Yok. Yok hayır ben yapamam.
Aslım. Ya Aslım durur musun? Yaparsın. Dün bahçede annenle konuşurken duydum. Kaydı yaptırdığını sanıyor değil mi?
Evet.
Tamam işte. Ailemi üzemem, annemi üzemem diyorsun. E şimdi kaydı yaptırmadığın ortaya çıkarsa annen daha çok üzülmeyecek mi?